Kemal abi, şimdi musmutlu takımlar diliyorum diye bağırması.
Efendim abiciğim.
Neden sizce böyle bir şey yaptı Nisa? Sizden başlamak istedim.
Evet. Ben tahmin ediyorum <laughs> neden benden başladı.
Siz bir
Şöyle anlatayım abicim.
Nisa dediniz mi gözler parlıyor çünkü. Bir Nagihan bir Nisa.
Ee, bu burçlarla aranız arası iyi olan var mı?
Çok iyi, çok iyi benim.
Senin mi?
Evet abi.
Fena değil.
En çok duygusal kimdir ee, Damla?
Yani bir balık burcu derler, bir de yengeç derler.
Yengeçler, balıklar. Evet.
Balık ve yengeç.
Evet.
Şimdi ben Başak Burcu.
Sen titizsin abi.
Çok.
Biraz hafif, evet.
Evet.
Haddinden fazla titizim.
Aynen.
Ama bir o kadar da evcimanıdır. Yani ailesine, evine çok bağımlı.
Evet, evet doğru.
Yani ben Başak Burcu'nun bütün özelliklerini taşıyorum. Ama bunun yanında da bir o kadar da duygusalım. Ben de çok çabuk alınıyorum. Hani e, bu bir de şeyle de ilgili. yirmili yaşlarda bu kadar alınganlık göstermezsin. Nisa'nınki biraz fazla. yirmi beşlerde otuzlarda yavaş yavaş yaş ilerledikçe o alınganlık yükseliyor.
Yükselene geçiyor.
otuz kırk otuz kırkta bir tık daha ilerliyorsun.
Ben o yüzden alınganlığı kestim galiba. Evet.
Evet.
elliden sonra tam duygusallaşıyorsun. Yani o duygusallık bölümüne hani kırmayayım, etmeyeyim, üzmeyeyim bölümüne geçiyorsun. O bölümde de hep üzülen sen oluyorsun. O duygusallığı hep içine attığın için hep üzülen sen oluyorsun. Tepki vermiyorsun, içinde kalıyor. Bazıları konuşarak onu atar, bazıları da kendi iç bünyesinde yaşar. Nisa çok duygusal bir kardeşimiz. Ben dün bunu yayında söyledim zaten. Sen dün yoktun. Dün yayında dedim ki Nisa duygusallık yapıyor, alınganlık gösteriyor, olaylara farklı bakıyor.
Dün tam anne günümdü. Anne, tam tam mesai günümdü, o yüzden <laughs> gerek yok.
Öyle mi? Ha, süper, süper. Çok iyi yapmışım. Nisa'nın bu davranışlarını hani e, oyuna, takım arkadaşlarına etkisi farklı oluyor. İster istemez onun moral bozukluğu takımını da etkiliyor. Oyuna çıkışında o sayıyı alamayacağını hissederek e, atışlarını yapması, takımın moral motivasyonunun düşmesi dün kadınların sekiz sıfır kaybetmesinin en büyük etkenlerinden birisi. En büyük etkeni sekiz sıfır bir şu ortamda ben düşünemezdim öyle bir şey.
Evet.
İki, Murat Ceylan'a yaptığı büyük saygısızlık. İki defa çağırıyor, üç defa çağırıyor, gelmiyorsun. Ve sen bunu bir kere yapmadın Nisa. İkinci kez yapıyorsun. Geçen gün de yaptın. Birincisini yaparsan hata, ikincisini yaparsan orada sıkıntı var. Orada sıkıntı var. Daha sonra geliyorsun bench'e, oturuyorsun. E ama seremoni ya bu. Bu, bu resmi bir olay. Hakan'ın geçen gün söylediği gibi resmi, seremoni. Bütün herkes orada. O konuşmaların içinden olaylar başlayacak. Başlangıç. Hani kompozisyonda giriş, gelişme, sonuç bölüm var ya. Giriş bölümü bu. Senin orada olman lazım. O bölümlerinde hata ama duygusallık bu insanın yedi yaşından alıp senin yetmiş yaşına kadar seninle birlikte giden ve hiçbir zaman da değiştiremeyeceğin bir karakterin. Bunu herkes yapamaz. Ee, bunun diyorum ya, günümüzde çok kayıplarını görürsün ama kazanan sonunda sen olursun. Çünkü kalbin temizdir, onun karşılığını alırsın.
Hakan.
Ben de şöyle düşünüyorum. Ee, Nisa açısından bakarsak bir, eski takımı iyi gidiyor.
Evet.
İki, eski takımı mutlu. Üç, Ogeday orada. Ogeday'dan ilk defa ayrı kaldı. Dört, alışmadığı bir takıma gitti. Bazı insanlar değişiklikleri kolay sevmez. Beş, ya ama şey hani zor bir şey şimdi geçiş, bakma onun için.
Alışmış gibiydi ama iki iki gün. Tamam.
Beş, Ayşe'nin oraya hızlı uyumu. Bir anda Nisa'nın rolünü kaptı orada. Altı, aslında o yapıda zaten Evrim çok, e, evet son zamanlarda iyiydi ama genel anlamda şu anki mavi takımda çok iyi değildi. E, aslında öbür takıma tek geçen Nisa oldu bu yapıda. Bunun da bir üzüntüsü var. E, ben niye orada değilim? Her şey iyi gidiyor. E bensiz de mutlu oluyorlar. Ya öyledir ya, bir laf vardır ya, vah gidene. Vah gidene yani.
Evet, evet.
Yani Allah
Doğru.
Gelen gideni aratır mı bir de var.
göstermesin, insanın annesi babası dışında hani gidiyorsun hani birilerinin cenazesine, on gün sonra onlar kalıyor acıyla baş başa. Sen yine hayatına devam ediyorsun. Ya hayat devam ediyor her şekilde bak.
Evet.
Her şekilde hayat devam ediyor.
Doğru.
Hani kimse kendini şeyde zannetmesin. Ne hayatta ne Survivor'da ne hiçbir yerde. Bulunmaz Hint kumaşı. Burada ben de olmasa bu program gider, sen de olmasa gider. Survivor'da Nisa da olmasa gider, Adem de olmasa gider program. O yüzden böyle biraz Survivor'ın önüne geçme çabaları ya da istemeden de olsa bunu yapmak irite edebiliyor. Seremoniye çıkmıyorsun. İşte oyunlarda şöyle yapıyorsun. Takımda ben onun takımına gitmem. Ya uyum sağla, bırak. Kurallar değişken. Survivor'ın bir kitabı yok ki tam olarak. Survivor, Acun abinin kurallarını belirlediği, kurallarının belirlerken de ilk maddesi olarak iki takım arasında, kişiler arasındaki adaleti nasıl koruyabilirim gibi bir maddesi olan bir oyun. Seyirci de karar veriyor. Zaten seyirci bir adaletsizlik görürse buna e, şey oluyor, müdahale ediyor.
Müdahale ediyor.
Müdahale ettiği noktada karşılık göremezse bu sefer mağdur kalan kişiyi sahipleniyor. Yani her şekilde aslında e, adaletsizlik varsa mağdur olanı seyirci alıyor. Şimdi bu noktada böyle bir sistem varken oraya geçtin üzgünsün. Bilmem ne oldu şeysin. Murat'a saygısızlık, ona şeysizlik. Böyle bir şey yok abi. Böyle bir şey yok. Bak Ogeday dün ne güzel açıklama verdi konseyde. Birazdan konuşacağız zaten.
Birazdan konuşacağız detaylı.
Benim ben dedi takım, bu takımda kalacağımı bilmiyordum ki ben nasıl müdahale edebilirim Nagihan'ın kararına. Cuk on numara şey. Bu kadar alınmaması lazım. Bu kadar alınırsan bu Survivor'da performansın ya da e, güzel yaptıkların değil bu olaylar akılda kalır. Geçeceksin bunları. Bak ne güzel performansını toparladı.
İyi gidiyordu.
Şimdi bu alınganlıklar, küslükler iki bin yirmideki gibi şey yapıyor yani. Ha şöyle bir şey daha var.
Aslında bence Nisa da farkında.
Onu da, onu da altını çizeyim. iki bin yirmide İlk önce Nisa'yı seçen, yanında isteyen bir Cemal Can varken ona alışmış, öyle bir dostluğu görmüş Nisa. Tabii şu an Nagihan'dan ya da oradaki takımdan bunu göremeyince haliyle afalladı.
Yani ben Kemal abiye de Kemal Kemal abiye katılıyorum.
Gözler Cemal Can'ı aradı.
Yani Nisa çok duygusal. İşte bu duygusallık insana zarar veriyor belli bir yerden sonra. Çünkü hani Survivor'ın içerisinde bu kadar duygusallığa çok yer olmuyor. Neden? Sen duygusal olursan ya da ondan dolayı bir hata yaparsan insanlar hemen o açığını kovalayıp oralardan seni vurmaya çalışıyor.
Haklısın.
O yüzden çok kötü bir şey. Bunu kararında belki yapıyor olmak lazım ki Nisa da şöyle bir sporcu bence. Hani bazı sporcuları e, böyle gaza getirecekken negatif konuşursun, o daha çok hırs yapar. Hani sen yapamazsın dediğin noktada o daha çok hırs yapar ve başarıya ulaşır.
Hı hı.
Ama bazı sporcular vardır ki onu böyle daha çok yüreklendirecek şeyler, olumlu şeyler söylersen o zaman daha çok gaza gelir. Nisa da aynı öyle bir sporcu. Yani onun için hep böyle olumlu konuşmak lazım.
Ama bak şöyle bir şey daha var. Biz mesela iki yıl boyunca maske taktık.
Evet.
Neredeyse hiç ağzımızdan çıkarmadan. Bazı insanlar takmıyordu mesela. Takmayacağım diyor, bir şey diyor falan. Şimdi takmamak onun eğer kural değilse sokakta ya da bir yerde hakkı mı hakkı.
Hakkıdır.
Ama şimdi onun o özgürlüğü benim özgürlüğümün başladığı yerde biter.
Beni kısıtlıyor.
Şimdi duygusallık da öyle bir şey.
Doğru.
Şimdi duygusallık evet tamam ama bütün takımın her şeyini, karşı takımı, prodüksiyonu, seyirciyi etkileyecek kadar duygusallıkta be, benim sen artık e, şeyime, du, kendi duygularıma, kendi psikolojime değiyorsan orada senin duygusallığın durmalı. O be, bana müdahale edemez orada. Nisa'nın alınganlığı üzerine bir Survivor kurulamaz. Nisa'nın alınganlığı üzerine takımlar
Evet, yüzde yüz.
Kesinlikle.
yapılamaz.
Doğru.
Böyle olamaz. O yüzden onu atması lazım. Yani onun duygusallığı benim duygularımın önüne geçemez. Acun abi için de, Murat Ceylan için de, takım, kendi takımı içinde, karşı takım içinde, seyirci içinde. O duygusallığı kendi şeyinde bırakacaksın.
Bence kendi kendine yapıyor ama bu durumu.
Aslında o duygusallık senin içinde yaşaman gereken bir şey.
Evet. Ama bunu dışarıya yansıttığında da kendi kendine zarar vermiş oluyor ki.
Yani
Yani bu başkasına karşı bir
Ya ama bu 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 elde
Demoralize ediyor kendini aslında.
zarar değil yani. Şöyle düşün.
abicim ama bu elde olan bir şey değil. Bu yani gayri ihtiyari, o senin kişiliğinle karakterinle yansıtıyorsun yani.
Ya ben zaten bir şey demiyorum ki bununla alakalı.
Hayır onu demiyorum. Ben Hakan'la için söylüyorum. Genel olarak söylüyorum.
He, gel şöyle bir şey var. Nisa burada ne yapıyorsa kendine yapıyor.
Ha, yapmazsa desen de yapıyorsun.
Atıyorum işte Anıl'ı belki psikolojik anlamda düşürüyor olabilir, Batuhan'ı düşürüyor olabilir, e, ne bileyim Adem'i düşürüyor olabilir. Ama aslında kendine zarar veriyor. O bunun farkında değil. Ha, bence de en büyük saygısızlık oradan çekip gidiyor olması. Bak biz hani birçok yarışmacıyı bu anlamda eleştirmişizdir. Çok gergin olduğu zaman çok sinirlendi, oyuna kızdı vesaire. Ben gidiyorum dedi, çekti gitti. Oralarda zaten eleştiriyoruz. Hani Nisa'nın bunu yapmıyor olması lazım. Ama duygusallığını da anlayışla karşılıyorum. Belki karşı takımdan bir açıklama istedi. Hani biz böyle konuşuyoruz ama seni kırmıyoruz değil mi? Seni de seviyoruz demelerini bekledi. Böyle bir durum da olabilir. Ama kendisi de bunu itiraf etti. Hani ben çok alıngan yaklaşmış olabilirim. Siz o tarafı överken hani ben kendimi daha kötü hissettim diye. Çünkü ilgiyi seven bir yarışmacı Nisa.
Hani biraz daha böyle ilgilenilsin, onunla gülünsün, eğlenilsin ya da hoş sözler söylenilsin. Bundan hoşlanan bir yarışmacı. Ama dediğine de katılıyorum. Yani Survivor'da hani hep bunu yapamazsın yani birisine karşı.
Ama bir şey söyleyeceğim. Kimse de oraya birini popolamaya gelmedi. Nisa özelinde söylemiyorum yani. Her yarışmacı orada e, diğer yarışmacı eşittir yani.
Tabii ki.
Kimsenin gönlünü almak şey insani olarak evet bir yere kadar ama hani şimdi bak Hikmet mesela oyunu bırakıp gitti değil mi bir kere?
Ya öyle tabii. Evet.
Evet, evet.
Hatırlıyor musunuz?
Evet.
Niye gitti Hikmet? Çünkü orada kendine bir haksızlık yapıldığını düşündü.
Sinirlendi.
Bir done var elimizde. Burada ne var? Mesela burada niye terk ediyorsun oyunu? Hiçbir şey yok bence.
Küstü. Yani iyi
E işte bak.
Hayır,
hissetmiyor kendini aslında.
Ha bir şey yok böyle.
Kendiyle.
kaybettiği için, kaybettiği için gitti.
Bence derdi kendiyle ilgiliydi bence orada.
Aynen. İşte bir şey yok yani.
Evet, yani oyunu kaybettiği için yaptı bunda.
Şimdi bak bir şey olur. İşte bana bana haksızlık yapıldı burada.
Hikmet de öyle kaybettiği için bıraktı.
Erken çıktı dersin. Onun arkasından gidersin. Görüntüleri görmediğin ve gözünle inanmadığın sürece oyunu terk edersin. Orada yanlış bile olsa bir mantık ararsın. Ama burada hiçbir şey yok. Tamam sekiz sıfır da bir şey söyleyeceğim.
Ama Hakan bunun çok örneği var ama ya.
Evet.
Çok örneği var ya.
Tamam ilk oyun sekiz sıfır bitti.
Evet.
Bir sonraki oyun e, kaç kaç bitti?
sekiz beş.
sekiz beş.
sekiz beş.
sekiz beş. Bak altı beşken Anıl çıkıyor. Oyunu alsa oyun altı altı olacak ve belki oradan best of'a taşıyıp alabilirler.
Evet. Ama o zaman Nisa bench'te ya.
Yani hayır.
Destek veriyor hatta sonuna kadar da destek veriyor.
Tamam ona okeyim ama şimdi sen takımı bir yerde orada bir aşağıda çekiyorsun. Gerek de yok.
Ya tamam zaten düştü.
Sen hep şey yapacaksın.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bence Evrim yüzünden oldu.
Ne, neden?
Yani oyundaki negatiflik tamamen Evrim yüzünden de. Evrim ilk oyuna çıktı. Ben burada e, o denge şeyinden geçemem.
Evrim bırakmış Survivor ya.
Ayağım çok kötü olur. Ya böyle olursa. Söylendi de söylendi. Herkesin enerjisi düştü. Yani o enerjinin içerisinde siz oyun almayı falan ki ben zaten hiç beklemiyordum.
Evrim evet çok negatif gidiyor.
Farklı bir görüş, kesinlikle katılıyorum.
Ben
Haklısın.
Kesinlikle katılıyorum.
sadece Evrim yüzünden olduğunu düşünüyorum. Nisa kendi kendine, evet Nisa orada e, seremonide olmayışı bence saygısızlıktır. Ama onun haricinde ne yapıyorsa kendine yapıyor. Yani üzülmesi, karşı taraf takıma laf atıyor olması, musmutlu takımsınız. Mesela alınganlık yapıyor olması onun en doğal hakkıdır. Ama takım içerisindeki genel tutuma bakacak olursam da Evrim oyun başlayıp en sona kadar sekiz sıfıra gelene kadar sadece negatif konuştu. Bak negatif konuştu. Ben orada kimsenin oyun almasını beklemedim zaten.
Doğru.